Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizi kucaklıyorum. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, sağlık olsun. Bir bolluk, bereket de sizi bulsun diyorum. Olası gelecekte neler var ona bakıyoruz şimdi. Heyecanlı bir şekilde kahvelerinizi, çaylarınızı alın diyeceğim. Niyetli olanlar varsa hiç önemli değil. Siz de biraz daha oyalanma babıyla, ruhunuzu arındırma babıyla, eğlenme amacıyla buraya gelirseniz sevinirim. Hem vaktiniz çabuk geçer hem de oruca daha iyi, iftara daha iyi hazırlanırsınız, neşeli girersiniz diyorum. Sevgiyle hepinizi sevgi çemberime bekliyorum. Şimdiden teşekkürler ediyorum o güzel yüreciklerinize, o güzel gözlerinize, canlarım, güzellerim. Başlıyorum olası gelecek falıma. Bakalım olası gelecekte bizleri neler bekliyor. Aşk adına, sevgi adına, iş para adına, sağlık adına görelim neler bekliyor. Evet, kartlarımızı bir karıştıralım biz. Hayatın getirdiği mutluluk olsun sana, hep gül bebeğim. Güldükçe güzelleşir dünya, neşelenir tüm insanlar. Haydi gülümseyin. Ve falımıza başlıyorum. Bu sefer hani bu destemizle başlıyorum ben. Şöyle güzel bir destem bu destem. Ahenkli destem. Evet. Bakın şöyle bir şey var. Olası gelecekte şimdi ilk kartlarımı açtım. Aslında böyle geldi. Bir dakika. Şimdi şöyle tek tek göstermem gerekecek bunları. Evet canlarım, güzellerim, bir tanelerim. Hayatın anlamı, neşeleri. Şans toplarımsınız benim. Şans sizlerle olsun, mutluluk sizlerle olsun diyorum. Falıma başlıyorum güzellerim. Bakın güzelcelerim burada. Para prensesi var, zafer var. Açıkçası olası gelecekte bir barış, bir zafer sizi bekliyor. Açıkçası bunu söyleyebilirim. Şans sizden yana geçiyor hanımlar. Böyle görüyorum. Güçlü, ayakta durmasını bilen insanlarsınız ama biraz sarsılmış olabilirsiniz. Neşe ve eğlenmek isteyebilirsiniz. Neşeli ve eğlenceli günlerin beklediğini söyleyebilirim ileriki günlerde bizi. Şu an biraz Sıkıntılıyız ama bu sıkıntıları atlatacağımız gözüküyor burada. Koz var, sanatsal etkinlikler, sanatsal davetler bizi bekliyor ve yaratıcılığınla sizi büyüleyecek insanlarla tanışabilirsiniz. Öyle gözüküyor. Tembellik kartı ters geldi. Yani bir insan artık tembellik etmekten vazgeçecek ve size sevgi dolu bir yaklaşımla geliyor. Tutku dolu bir ilişki bekliyor gelecek günlerde bizi. Tutkularınızın esir olacağınız, tutkuyla, aşkla birlikte olacağınız insanlar var burada. Ve kılıç prensi var. Hayatınızdan çıkan bir insanın birdenbire hayatınıza geri gelmesi var burada. Ve bolluk var burada. Bolluk, bereket. Açıkçası bolluk, bereket, her şeyin güzel olması var. Gaddarlık var burada. Düşmanlık gördüğünüz konular olabilir. Yalan dolanla her şeyinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Kılıç prensesi var açıkçası burada ve değnek kraliçesi var. Burada bir takım yalanlarla sevdiğinizden ayrılmış ya da hem cinsinizde kapışma olabilirsiniz çalışma hayatında ama kazanan siz olacaksınız, bunu söyleyebilirim. Böyle gözüküyor ve değnek şövalyesi var açıkçası ve değnek prensesi var burada. İki insanın karşılaşması, tutku dolu bir aşkın başlaması var. Eğer yalnızsanız olası gelecekte kalplerinizin dolduğunu görüyorum burada. Ve işle ilgili güzel gelişmeler, sıkıntıların bitmesi, maddi anlamda rahatlama var olası gelecekte. Bunu görebiliyorum açıkçası bu kartlardan. Ve burada kupa mutluluk var. Mutluluk dolu ilişkiler, aşkı bulma, sevgiyle belki de kupa dokuzlusu dileklerinizin gerçek olması, evlilik teklifi, nişanlanma, bu tarz olaylar var. Bakın kupa prensi var, duygularından emin bir insanın size yürümesi var ve aşk kartı geldi. Aşk dolu günlerin sizi beklediğini söyleyebilirim burada. Ve ölüm kartı var. Yeni başlangıçlar, yeniden başlama, hayata bir şekilde devam etme. Eğer ayrıldıysanız yeni bir ilişkiyle tekrar başlama var. Ya da sevgilinizle eski günleri unutup yaşadığınız tartışmaları yeni baştan bir araya gelme var açıkçası burada. Eğer ayrılmak üzere olan evlilerimiz varsa ya da boşanmış olanlar tekrar bir şans verme de olarak da görüyorum ben bunu. Yeni baştan birleşmeye karar vermek, tekrar bir yeni baştan evlenmek anlamına geliyor açıkçası. İlişkinize bir şans daha vermek isteyebilirsiniz olası gelecekte. Bunları da görüyorum açıkçası.
<coughs> Burada. Ve ailenizde problemler varsa, çatırdama başladıysa tekrar bir araya gelme ve aşkla bir tatil, bir baş başa zaman geçirme, ondan sonra da birleşme görüyorum olası gelecekte. Bu kartlardan da biraz ilham alalım. Ondan sonra da oşilerimize geçeriz. Evet, bakalım. Dediğim gibi olası gelecekte güzel şeyler yaşanacak açıkçası. Şu an biraz sıkıntılı durumlarımız var. Bakın değnek kraliçesi var, tılsım kralı var. Çok güzel maddi durumu iyi bir insanla tanışabilirsiniz. Kalbiniz yalnız ise eğer. Ve burada üzüntüyle bir şeyleri alıp giden, hayatınızdan çıkan birisi varsa tekrar hayatınıza bomba gibi geri geliyor. Ve yıldızlı bir aşk, mutlu günler, barış, sevgi görüyorum burada. İşle ilgili yolculuklar yapabilirsiniz. Bir yerden bir yere gidebilirsiniz duygularınızdan emin olarak. Ve bir kutlama var burada. Bir başarı kutlaması, doğum günü açıkçası ve bir doğum olayı, düğün dernek kutlaması olabilir. Kule kartı var, karar kartı, karar verme ihtiyacı hissedeceksiniz. Burada kılıç kraliçesi var. Hayatınıza girecek olan kılıç kraliçesi, güçlü, kuvvetli, ayakları üstünde durabilen, anaç yürekli, sevgi dolu bir insan kılıç kraliçesi. Bu böyle biri hayatınıza girebilir ya da bunun diğer bir anlamı dedikodulara maruz kalabilirsiniz. Aslı astarı olmayan, ama bunları atlatacaksınız. Fazla önemsemeyin. Maddi konuda haberler var. İş beklentisi içinde olanlar varsa olası gelecekte maddi konuda dilekleriniz gerçek olacak. İşle ilgili güzel haberler alıyorsunuz. Bir bolluk bereket dönemi geliyor. Bakın burada bir suçluluk duygusu var açıkçası. Bir taşınma, bir ev değiştirme, yer değiştirme, belki işle ilgili semt değiştirme ya da bütün olayların üstüne giderek, suçunu itiraf ederek size gelecek bir insan var burada. Ve bir olayın adaletli ve hakkaniyetli şekilde son bulması var. Eğer mahkemelik durumlarınız varsa adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözüleceğini de söyleyebilirim. Bunu böyle belirtebilirim açıkçası size. Ve her şeyin gönlünüzce olacağını da söyleyebilirim. Bakalım güncel enerjimiz nasıl olacak? Olası gelecekteki güncel enerjilerimize bakalım. Evet. Nasıl bir enerjiyle giriyoruz açıkçası görelim.
Hilekarlık var bakın burada. Dediğim gibi hilekarlık, düşmanlık biri elinizden kapabilir yapmak istediğiniz işi ama siz kazanacaksınız. Çünkü zafer gözüküyor. Elde edemeyecekler istediklerini. Kalp tutan kadın var burada. Sevgi dolu bir kadın beylerin hayatına girebilir. Anaç yürekli, mutlu aile yaşantıları olacak. Ailesiyle sorunları olanlar barışıyor ve eyleme geçme enerjisi. Sevgililerine sevdiklerini gösterme enerjisine giriyorlar. İşle ilgili eyleme geçebilirsiniz. İş başvurularınız onaylanabilir. Bu enerjidir. Sevgilinize karşı adım atarsınız. Mutlu aile, mutlu beraberlik, eyleme geçebilirsiniz açıkçası. Böyle gözüküyor. Bakalım olası gelecekte Tanrıça kartları bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Ne bekliyormuş bizi? <coughs> Dönüşüm var. Şu anda büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçmektesin diyor ve gerçek sevgiyi getirecekmiş olası gelecek bize. Kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi. Gerçek sevgiyi bulacağınız, yalnız kalplerin dolacağı burada var. Burada yalnızların kalbi dolacak. Öyle diyor olası gelecekte. Bazılarımızın sessiz zaman geçirip dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz bir zaman, sessiz bir ortam, bir tatil gibi durumlar gerekiyor. Ve su cisimleri var dediğim gibi su kenarında, dere, nehir, okyanus gibi su kenarında zaman geçirme, deniz kıyısında tatiller yapma ve kendini dinlendirme var. Stresle ilgili yoğun çalışmaktan sorunlar yaşayabilirsiniz ve bunları atlatma var açıkçası olası gelecekte. Bakalım olası gelecekte bizi başka neler bekliyor? Hemen küçük kartlarımızdan da yardım alalım. Bakalım. İlahi ışık yolunun aydınlanması, parlak gelecek var. Divine Light var olası gelecekte. Böyle görünüyor. Güç, kuvvet, dayanıklılık, metanet, dirayet var. Strength, bir yükselme bu sayede. İsteklerine karşı dirayetli olma bekliyor olası gelecekte. Ve buradaki kartlarda da kar meleği, saf, temiz olma ve birileriyle aranıza soğukluk girebilir, anlaşmazlık olabilir. Ama bunu da bakalım ne olacakmış. Boşlukta hissetme, boşlukta olma gibi durumlar var bazılarımızda olası gelecekte. Ama ne olacakmış? Rüyaların meleği, rüyalarda görme, süsleme ve aslında rüyalarınızda görme, rüyalarınızda sevdiğinize kavuşma var. Ve rüyalarınızda bir şekilde rüyalarınıza girmesi var eski sevgilinizin açıkçası. Ve bu konuda da yapacağınız şey neymiş?
İntikam meleği, intikam almayı isteme gibi duygular olabilir bazılarınızda açıkçası ve bunu hayata geçirme olabilir ama sonradan da vazgeçebilirsiniz açıkçası. Böyle istekler, boşlukta hissetme durumları olabilir aslında olası gelecekte ayrıldığınız için. Ama unutmayın, ayrılmış olabilirsiniz. Böyle hissetmeyenler olabilir ama kalbinizin dolacağını da söylüyor kartlar burada. Bakalım bunlar ne diyecek bize? Bakalım olası gelecekte Rumiler ne söyler bize? Kadehlerin üçlüsü var. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı diyor. Toprak gibi güçlü, toprak kadar güzel, biliyorsunuz bitkiler nasıl yeşeriyor, nasıl güzel şeyler oluyor topraktan. Yani böyle güçlü olun demek istiyor size. Öyle bir güçlülük bekliyor sizi, öyle bir güzellik bekliyor olası gelecekte ve olası gelecekte gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim diyor. Sevdiğinizin sizi çağırdığı ve sizin de sevdiğinize gideceğiniz gözüküyor burada. Yani sevdiğinizle birlikte olma, romantik bir kaçış, romantik bir dakikalar gözüküyor olası gelecekte bazılarımız için. Bazılarımız için de ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Aşık olma, aşkı bulma, ayağınızın yerden kesilmesi, açıkçası kendini cennetteymiş kadar mutlu hissetme var. <coughs> Bazılarımıza olası gelecekte, özellikle kalbi boş olanlara. Bakalım kalbi boş olanlara olası gelecekte bizi neler bekliyormuş aşk adına ve ne yapmamız gerekiyormuş olası gelecekte. İki kart da seçtik. Aşkta geçmişini şifalandırma var olası gelecekte. Çünkü geçmişte kalarak gelecekteki enerjini, aşk enerjini bloke ediyorsunuz. Artık geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Oradan, yani geçmişten yaşam derslerini alın almasına ama geleceğinizi yönetmesine izin vermeyin. Regnasyon, geçmiş yaşam şifası, şimdi deneyimlemen gereken çalışma. Bilinç kodları ile yüzleşme zamanın geldi diyor kartlar. Ve burada da seni düşünüyor kartı geldi açıkçası. Olası gelecekte sevgililerinizin sizi düşündüğünü söyleyebiliyoruz. Ve sevgi ve güzelliğin yaşamınıza doğru akacağı, telefonda mesajlarla, beklenmedik detaylarla küçük sürprizler olası gelecekte sizinle olacakmış. Senden de ilgi bekliyor aynı şekilde aşkın. Evren ve ışık bile sizi destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanınız diyor. Yani olası gelecekte mutluluk dolu bir aşkın sizi beklediğini söyleyebiliriz burada.
Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkaracaksınız. Yalnız başınıza zaman geçirip kendi iç sesinizi dinleyerek temizleneceksiniz ve başarılı bir serbest meslek, yıldızlı iş, kariyer fırsatları var olası gelecekte ve sınırsız bir bolluk, hayallerinizin gerçekleştiği, kendini ve başkalarınızı beslediğiniz güzel bir olası gelecek sizleri bekliyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutluluklarla kalın.